Hem ara kablo, hem üçlü fiş, hem telefon adaptörü, Çinliler hepsini bir üründe birleştirmiş. Elimizde farklı bir ürün var arkadaşlar. Bu ürün üzerinde hem U S B bağlantıları hem de priz bulunduruyor. Daha fazla beklemeden ürünü açmak istiyorum. Böyle gayet güzel bir kutu yapmışlar arkadaşlar. Bu arada uysun diye kırmızı kırmızı giyin. Üzerinde altı tane U S B bağlantı noktası bulunuyor. Maksimum olarak üç nokta dört amper verebiliyor. Fakat benim telefonum bir amperle şarj oluyor, iki amperle şarj oluyor falan demeyin. Buradaki U S B'ler otomatik amper veriyor. Yani mesela telefonunuz bir amper çekiyorsa buradaki U S B de telefonunuza bir amper gönderiyor. Yani şöyle düşünün. İki tane elektrik süpürgesi var karşınızda. Birisi iki bin iki yüz watt, birisi bin yüz watt. Ama onu prize takıyoruz. Birisi bin yüz watt ile çalışırken birisi iki bin iki yüz watt ile çalışıyor. Bu arada wattı bulmak için volt çarpı amper yapmamız gerek. Yani iki bin iki yüz wattlık on amper çekerken bin yüz wattlık beş amper çekiyor. Bu da sonuç olarak bize alıcı ne kadar ampere ihtiyaç duyarsa o kadar amper çektiğini gösteriyor. Yani sonuçta evde kullandığımız prizlerde belirli bir amper var ve taktığımız telefon adaptörü bile ne kadar ampere ihtiyacı varsa o kadar amperini çekiyor. Yani bu amper konusunda herhangi bir sıkıntınız olmasın, telefonunuzu hızlı şarj destekliyor diye biliyorum bu. Bir de üründe şu sınırlama var. Maksimum iki yüz elli voltta on ampere kadar verebiliyor. Yani iki bin beş yüz watt'a kadar elektrik gönderebiliyor. Onun yukarısında bir sorun yaşatıyor, yaşatıyor mu bilmiyorum ama üç bin watt'ı rahatlıkla görür bence. Çünkü iki bin beş yüz watt diyorlarsa bunun üç bini kesin vardır. Hemen şöyle kutusunu çıkartalım arkadaşlar. Güzel kutu yapmışlar. Kutusunun üzerindeki etiketi de göstereyim. Benim için kutu tasarımı gerçekten çok önemli. Bir ürünün kalitesini kutusuna bakarak rahatlıkla anlayabiliyoruz ve e, bu kutu da gayet güzel olmuş. Kutu, kutunun üzerinde böyle garip bir baskı var. Parlak marlak gayet kaliteli duruyor. İnşallah üründe sorun çıkartmaz. Hemen şöyle çıkartalım arkadaşlar ürünü. Kutunun içinde başka bir şey çıkmadı. bir buçuk metre uzunluğunda kablosu bulunuyor arkadaşlar. Kablosu bence biraz kısa fakat idare edebiliriz. Hemen altına gene az önce bahsettiğim özelliklerden bahsedilmiş. iki bin beş yüz watt'a kadar destekliyor. Çalışıyor daha doğrusu ama maksimum yazılmış bu. Ürünü de şöyle yakından göstereyim. üç tane fiş bağlantı noktası bulunuyor. Hemen şurada açma kapama butonu. Bu arada içerisinde gümüş kontakların bulunduğu belirtiliyor. Daha iyi iletim için. Bir de buradaki fişler korumalı fişler. Yani çocuklar falan gelip içine tel toka veyahut da herhangi bir demir malzeme batırdığı zaman elektrik çarpmıyorlar. Korumalı bunlar. Seste plastik var ve fiş takıldığı zaman bu korumalar kayıyor. Böyle kayıyorlar ve fiş giriyor arasına. Yani zorlamanız gerekiyor biraz. Hemen yanında da altı tane yeşil U S B bağlantı noktalarını görebiliyorsunuz. Buradan da maksimum üç nokta dört ampere kadar çıkış verebiliyorlar. Şimdi denemek istiyorum fakat yanımdaki prize ışıklar bağlı. Bunu nasıl deneyeceğiz? Ürünün çalıştığını gösteren herhangi bir ışık bulunmuyor üzerinde. Açsak da kapasak da herhangi bir ışık bulunmuyor. Hemen şöyle yeşil olan U S B kısmının bir tanesine bağlıyorum. Telefonu taktım.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi şarj oluyor yazısını görebiliyorsunuz. Telefon ne kadar amper çekerse bu da o kadar amper verecek. Hemen şöyle şunu çıkartıp telefonu adaptörüyle birlikte denemek istiyorum. Kalkmışken kendi kullandığım kabloyu da getirdim. Ugreen'in kablosunu kullanıyorum arkadaşlar. Burada da herhangi bir sponsorluk yok. Bunu içtenlikle söyleyebilirim. Aşırı kaliteli bir kablo. Aynısı abimde de var ve yedek olsun diye iki üç tane daha almıştım bunlardan ve yine Ugreen'in adaptörünü kullanıyorum. Çok güzel adaptör. Isınma bulunmuyor ve ses de çıkartmıyor. Bilirsiniz bazı adaptörler ince bir ses çıkartıyor ve bu yüzden en kaliteli marka resmen. Bir tane adaptörünü aldım. Bir çıkışı bir amper, diğer çıkışı iki nokta dört amper veriyor ve çok kaliteli, hepinize tavsiye ederim. AliExpress'te veya diğer sitelerde bulabilirsiniz. Neyse, bunu tanıtım faslına geçelim. Ama gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum, aşırı kaliteli. Hemen şöyle prize takıyorum telefon adaptörünü. Prizin çalışıp çalışmadığını denemek için, fişin çalışıp çalışmadığını denemek için telefonu adaptöre bağladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet sağlam bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi benim ürün çok hoşuma gitti. Bir de şu on off tuşunu göstereyim size. Şu anda şarj oluyor mesela. Off'a getirdim ve şarj yazısı gitti. Tekrardan basıyorum. Biraz sert tuş. Kapattım gitti, açtım geldi, kapattım gitti. Dediğim gibi bu prizi aldıktan sonra yatağımın yanında herhangi bir adaptör kullanmam gerekmeyecek. Herhangi bir yerde adaptör tutmayacağım. Üzerinde altı tane U S B bağlantı noktası ve üç tane de priz bağlantı noktası var ki gayet güzel bir ürün bence. Açıklama kısmına linkini koyuyorum. Oradan ürüne ulaşabilirsiniz. Videonun sonuna gelmeden de şundan bahsedeyim. Eren Gürkale kanalımı açtım. Eren G K kanalımı açtım. Açıklama kısmından ona da ulaşabilirsiniz. Orada kişisel videolarım yer alacak. Onu da takip ederseniz sevinirim. Videonun yavaştan sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.